İngiltere'den bütün ümmeti Muhammed'e selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Sizlerle yepyeni bir videoda tekrar beraberiz. Videomuzun ana gündem konusu her zaman olduğu gibi Hz. Mehdi Aleyhisselam ahir zaman. Bugün yapacağımız videonun konulardan bir tanesi de Hz. Mehdi Aleyhisselam fiziki özellikleri ve Hz. Mehdi Aleyhisselam nasıl birisi. En son yapmış olduğum birkaç videodan rahatsızlık duyan bazı çevreler olmuştur değerli kardeşlerim. Bu yapacağımız videoda aslında onlara bir cevaptır yani. Şimdi bize yapılan en çok eleştirilerden de, yapılan hakaretlerden de en çoğu da işte ya kardeşim siz işte falan kesi Hz. Mehdi Aleyhisselam ilan ettiniz. Bu kadar sahte Mehdi varken, bu kadar piyasada Hz. Mehdi varken siz tutmuşsunuz bir tane şahsı, bütün hadisleri, bütün işte konuları, bütün alametleri o insana bağlıyorsunuz. Biz de diyoruz ki değerli kardeşlerim biz bağlamıyoruz. Daha önce işte bizim yapmış olduğumuz videolarda kendi uyduruk hadisi şeriflerimizden insanların kafasını bunalttığımızı, yalan bilgiler paylaştığımızı iddia ediyorlardı. Biz ne yaptık? Gittik bütün çalışmalarımızı, 6 senelik olan bütün çalışmalarımızı hangi kütüphaneden ve hangi kitaplardan almış olduğumuz referansları sizlerle paylaştık. Peki şimdi ne yapıyorlar? Bu paylaşmış olduğumuz kitap ve hadis-i şerifleri bu sefer yalanlayamıyorlar. Ne yapıyorlar bu sefer? Nedir ya? İkide bir işte aynı şahsı işte şey yapıyorsunuz, işaret ediyorsunuz. Bu hadis ve ayet mücibinde yapmış olduğumuz videolardan dolayı. Biz ne dedik? 1400 yıllık kitapları gittik. Türkiye Cumhuriyeti İslam Ansiklopedisi Kütüphanesi'nden bulduk. Bunu Arapçasını Türkçe'ye çevirdik. Siz değerli kardeşlerimiz paylaştık. Üzerine eklediğimiz veyahut da eksik söylediğimiz bir şey varsa siz de kendiniz gidip inceleyebilirsiniz dedik. Ve bunları size paylaşmaya devam edeceğiz. Bunları paylaşırken tabii ki dedik yani bazı çevreler bundan rahatsız olacaktır ve üstümüze geleceklerdir ki bunun hemen anında cevabını bulduk. Aşırı şekilde yani bizim üstümüze gelmeye başladılar ve tehditkari mesajlar yollamaya başladılar bize dolaylı bir şekilde. Bize diyoruz ki biz korkmuyoruz. Allah Celle'nin izniyle biz yolumuz Allah Celle'nin yoludur. Devam edeceğiz. Canımızla malımızla devam edeceğiz. Ve anlatmaya devam edeceğiz. Bu zamanı ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi diyorlar ki bize ya kardeşim her taraf Hz. Mehdi türedi. Aslında bu da yani Hz. Mehdi Aleyhisselam yaşadığının ve hayatta olduğunun bir işaretidir yani değerli kardeşim. Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam geldiğinde ne olacak? Bütün sahte Mehdiler çoğalacak. Hani peygamberler geldiğinde nasıl sahte peygamberler ürediyse aynı zamanda Hz. Mehdi Aleyhisselam gelişine beraber de sahte Mehdiler üreyecektir ki gerçek Mehdi çıktığında da bile ona itibar edilmesin. O işte yalancılıkla suçlansın diğerleri gibi. Bu da aslında bir hadis-i şerifin yani gerçekleşmesidir yani sahte Mehdi'nin çıkması. Peki bize şunu diyorlar. Ya kardeşim siz aynı şahsı yani sürekli yani tamam güzel bir şey hadisleri paylaşıyorsunuz. Evet güzel hadisler, güzel bilgiler ama hani şu şahsa da kardeşim Hz. Mehdi Aleyhisselam demeyin yani. Ya kardeşim biz de diyoruz ki biz bu şahsa Hz. Mehdi Aleyhisselam demeyelim de kime diyelim? Adam bizi arıyor. Gel kardeşim o çok güzel program yapıyorsun. Hz. Mehdi Aleyhisselam güzel program, hadisler bulmuş, şey yapıyorsun, paylaşıyorsun. Hiç kimsenin paylaşamadığı, söyleme cesaret edemediği Konuları, bilgileri bize paylaşıyorsunuz. Bak biz işte buradayız, Hazreti Mehdi benim diyor. Bize mesaj atıyorlar. Peki diyorum nedir yani siz yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu iddia ettiniz yani belirtiler veyahut da üzerinizdeki yani hadis-i şerif sizi işaret ettiği elinizdeki kanıtlar ne diyoruz? İşte adam diyor ki ya benim babamın ismiyle annemin ismi ise Peygamber Aleyhisselam'ın ismiyle babasının ismi annesinin aynıdır diyor. Benim ismim de Muhammed'dir diyor. Ben Mehdi Aleyhisselam diyor. Bu kadar basit. Başka ne var diyorum. Ya işte ben şöyleyim böyleyim. Yani yok başka bir şey yok. Öbürüne bakıyorsun diyor ki işte ya benim sağ yanağımda benim var. Bak diyor ben Hazreti Mehdi Aleyhisselam benim adım da Muhammed diyor. Öbürüne bakıyorsun mesela başka bir şey yapıyor, söylüyor. İşte bak diyor benim diyor gözlerim yeşildir diyor. Ben de ondanım işte diyor. Bu şekilde yani devam ediyor. Dünyanın her tarafında işte bu şekilde Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la türedi. Bu da olması gerekenmiş. Olmasa zaten bu zamana aykırı olur yani. Bu da doğru bir şey. Peki biz ne diyoruz? Biz 6 yıllık diyoruz. Bir araştırma yaptık değerli kardeşler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yani zuhur zamanı vakti onu bir kenara bırakalım. Nasıl birisi olacak? Şimdi bizim göstermiş olduğumuz Hazreti Mehdi Aleyhisselam budur dediğimiz yani hadislere uyuyor dediğimiz yani şahıs için şöyle diyorlar. Ya kardeşim adama bak ya tam bir yani İsrailliye benziyor ya, bu kadar da olmaz. Sanki vallahi yemin ediyorlar diyor bu adam İsrailli diyorlar. Tamam ama hadis-i şerif aslında böyle söylüyor. Diyor ki o Beni İsrail ricalidir yani ona benzer diyor. Ya diyorlar ki ya kardeşim şu şeye baksan adama baksan ne acayip bir şahıs ya. Yok yılanlarla oynuyor. Yok motora biniyor bilmem şöyle böyle yani acayip şahıs diyorlar. Hep gelen yorumlar çoksa ya kardeşim bu acayip şahıs Hazreti Mehdi Aleyhisselam olamaz diyorlar yani. Ya aslında da bu da hadis-i şeriften de yani belirttiği gibi acayip şahıs diye bahsediliyor Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Yani işte hacı, hoca, işte Allah'ın veli kulları bilebileceğimiz bir portrenin dışına çıkan bir şahıstır Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Çünkü halleri acayip. Kaf suresinde belirttiği gibi ayet-i kerime diyor o acayip şahıs diyor yani. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam için yani, o acayip şahıs diyor. Bu gerçekten de acayip şahıs ve acayip birisi. Ondan sonra diyorlar ki ya Hazreti Mehdi Aleyhisselam işte dedi daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi yani. Ya efendim işte şey olacak, Arap olacak. Diyorlar ki bize en son yapmış olduğumuz dedik, biz dedik ne dedik? Hazreti Mehdi Aleyhisselam Türkiye'den çıkacaktır ve Türktür. Yani tabii ki bu soyu tabii ki şey olacak, Seyit olacak. Seyit ne demek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soyundan gelen şahsı Seyit'tir. Tabii ki Seyit olacak. Tabii ki öyle olacak. Ama insanlar bize diyor ya kardeşim Seyitse Türk olamaz, Türkiye'den olamaz. Peki değerli kardeşim Türk değilse, Türkiye'den olamayacaksa bana siz söyleyin. Hazreti Mehdi Aleyhisselam hangi şeyden? He, şöyle diyor Medine'den olacak, Arap olacak. Peki kardeşim hadis-i şerifte diyor ki Arapça bilmeyecek ama anlayacaktır. Bu ne demek yani? Yani kendisinin Arap olmayacağı anlamını taşımaktadır değerli kardeşlerim. Ondan sonra ne diyor mesela? İşte şeyden çıkacak diyor, diğer Rum'dan çıkacak diyor, Konstantin'den çıkacak diyor. Bunun gibi birçok hadis-i şerifini size paylaştık. Şimdi gelelim özelliklerine. Ne diyor? Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyor gözleri yeşil olacak diyor. Biz ne diyoruz? Ha, bu kadar da olamaz diyoruz yani ya. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gözleri yeşil, tamam bu bir tane de olabilir ya diyoruz. İkincisi de diyor ki sağ yanında beni olacak diyor. Allah Allah olabilir diyoruz. Yani bu da olabilir diyoruz. Bakıyoruz sağ yanında beni var. Ondan sonra diyor ki Omuzları geniş olacak diyor. Bir bakıyoruz omuzları geniş. Allah, bu da olabilir diyoruz. Ondan sonra diyor ki iki kuyruğu diyor açık olacak diyor. O şekilde yürüyecek diyor. Yürüyüşü diyor heybetli olacak. Bir bakıyoruz ki değerli kardeşlerimiz, Allah Allah, bu da mı normal? Bu da diyor ki karnı geniş olacak diyor. Bir bakıyoruz göbekli yani. Karnı geniş yani gerçekten vücudu karnı şey geniş diyor. Bir bakıyoruz diyor ki boyu diyor ne uzundur ne kısadır diyor. Bir bakıyoruz hakikaten de boyu ne çok uzun boylu ne de kısa ama diyor hiç kimse ondan uzun olmayacaktır diyor. Bu ne demek şimdi kardeşim? Diyor ki boyu ne uzun olacak ne kısa olacak. Ama hiç kimse ondan uzun olmayacak. Şimdi biz de bakıyoruz ki mesela bunun ispatını da yaptık yani. Orta boylu bir şahıstan bahsediliyor hadis-i şerifte. Ama diyor hiç kimse ondan uzun olmayacak. Ne demek olacak bu yani biliyor musun değerli kardeşim? Hazreti Mehdi Aleyhisselam 1.90'lık 1.90 boyunda bir insan yanına dahi geldiğinde bakacağız yani o 1.90 dediğimiz şahıs Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın boyunu geçemeyecektir. Bu kadar basit yani. Biz bunu da denedik. Bunu da ispatladık size değerli kardeşim görüntülerle beraber. Ne dedik? Boyu ne uzundur ne kısadır ama kimse ondan uzun değildir. Bu ne demek oluyor? Tekrar yani 2 metre boyunda bir şahsın yanına bile yanına koyduğunuzda Hazreti Mehdi Aleyhisselam ondan daha uzun olacaktır. Ondan kısa olmayacaktır yani. Bu da Allah Celle Celaluhu aslında bir mucizesidir. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam verdiği bir tane mucizeden bir tanesidir. Görmek isteyen görür, görmek istemeyen de görmez tabii değerli kardeşim. Ne diyor ondan sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam çok acayip bir şahıs ve halleri belli olmayan bir şahıs. Bu şahsa bakıyoruz televizyonlarda ve ekranlarda gördüğünüz, alıştığınız bir portre değil, bir din adamı değil yani. Tam böyle zıtı yani, yani sakalı olmayan, cübbe takıp insanları işte sakalla, cübbeyle, görünüşüyle insanları aslında ikna edip veyahut da insanı hidayete davet eden bir şahıs değil. Kendisi olduğu gibi yani davranabilen bir şahıs. İsim konusunda değerli kardeşim daha önceki videomuzda yaptık. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Peygamber Efendimiz demiş, babasının ismi diyor benim babamın ismine, ismi de benim ismime diyor mutabık olacak yani. Mutabık olmak ne demek değerli kardeşlerim? Yani aynı anlamı taşıyacak yani. Aynı anlamı taşıyacak yani. Bu şekilde yani. Yani benim ismim de aynı Muhammed, örnek benim ismim Muhammed, onun ismi Muhammed değil. Muhammed anlamı taşıyan aynı isim olacak. Ve babasının ismi de aynı benim babamın ismini aynı anlamı taşıyabilecek bir manadan bahsediyor. Mutabık diyor yani. Bu şekilde mi değerli kardeşim tabii ki bazı insanlar, bazı Müslüman kardeşim bunu farklı bir şey görüyor. Yok hayır efendim aynı olacak. Israr ediyor. Ve diyor ona Harras ve Haris denilecek. Bu çok acayip bir şey değerli kardeşlerim. Gerçekten de yani rastlanabilecek yani en büyük mucizeden bir tanesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? 1400 yıl önce Hazreti Mehdi Aleyhisselam Harras ve Haris olacak. Harras, Haris. Ne demek yani? Aslan ve çiftçi olacak. Çiftçi olacak ne demek? Yani çiftçi denilecek diyor. Çiftçi denilecek. Ya bu çok korkunç bir şey değil mi yani? Hazreti Mehdi Aleyhisselam çiftçi denilecek. Ya bunun Peygamber Efendimiz 1400 önce söylüyor, ismine kadar söylüyor aslında. Yani eğer gerçekten de ismi yere, eğer Peygamber Efendimiz ismiyle aynı olacaksa, Muhammed olacaksa neden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki ona çiftçi denilecek diyor. Harras ve Haris denilecek ona diyor. Neden ama?
Bunu soruyorum yani. Bizi izleyen değerli kardeşlerim ve bizi izlerken bizi aslında kötülemek amacıyla bizim söylediklerimiz, yani açıklamış olduğumuz hadis-i şerifleri çarpıtarak farklı bir şekilde farklı bir platformda dile getirmek için izleyen kardeşlere de söylüyorum bunu. Allah Celle Celaluhu hidayet nasip etsin sizlere diyorum. Evet değerli kardeşlerim. Yani bunu söylüyorum size. Ben diyorum ki yani biz gerçekten de bu paylaşmış olduğumuz hadis-i şeriflerle sizleri tekrardan aydınlatıyoruz ve gizlenen gerçekleri ortaya çıkarıyoruz değerli kardeşlerim. Yani bu videoda yapmamız ana sebepten bir tanesi. Yani şimdi saydıklarımın hepsi Hz. Mehdi Aleyhisselam'da mevcut. Yani bizim tanıttığımız, yani portre olarak gösterdiğimiz Hz. Mehdi Aleyhisselam bu. Bu var değerli kardeşlerim. Yani bu kadar, yani hepsinin bir insanda araya gelmesi normal bir şey mi yani? He, onu da geçiyoruz yani. Hani Peygamber Aleyhisselam diyor ya, o diyor 40 yaşında diyor, Suriye'de diyor, Emevi Camisi'nde diyor, onu görür gibiyim diyor. Tam 40. yaş gününde diyor, evladım diyor, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh kabrinde diyor, elini koyarak diyor, intikam yemin etti diyor. Yani tabii ki biz bunu da sizinle paylaştık değerli kardeşlerim. 47. yaşında Şaban ayının 15'inde hadis-i şerifin anlattığı gibi ve o gün Hazreti Mehdi'nin 40 yaşında olacak. Biz Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyebileceğimiz şahısla biz bunları bekliyoruz değerli kardeşim. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediyse bunlar olması şart. Onun dışına şimdi çıkıyoruz. Ondan sonra diyor ki Peygamber Aleyhisselam demiş 1400 önce Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyor elini kalbine götürecek ve iki salavat arası dua edecek. Bu da olması gerekir kardeşim Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Ha bunu Hazreti Mehdi Aleyhisselam bunu yapması gerekiyor yani. Bu şekilde dua etmesi. Şimdi bu ona özgü duadır yani değerli kardeşlerim. Ondan sonra ne diyor değerli kardeşlerim? Diyor ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam yüzünde, alnında diyor yazılar yazılacaktır diyor. Yani Allah Celle Celaluhu onunla diyor yazılarla konuşacaktır. Onun yüzüne ilk önce bu şekilde yani. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi Aleyhisselam konuşacak. Ve yüzünde yazılarla cevap verecek ona değerli kardeşlerim. Ondan sonra diyor ki ne diyor? Hazreti Mehdi Aleyhisselam dua edecek ve duası kabul olacak. Tabii ki bu da çok önemli. Dua edecek, duası kabul olacak. Peki duası ne olacak? Kör gözleri açılacak değerli kardeşlerim. Ki araştırıyoruz, bakıyoruz şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam olarak tanıttığımız, itaat ettiğimiz şahsa bakıyoruz mesela. Zata bakıyoruz mesela. Gerçekten de yani binlerce insan duasıyla diyor biz namaza başladık. Biz örtündük bayan kardeşlerimiz. Yani çocuğu olmayan ablalarımız, annelerimiz diyorlar ki biz diyor çocuk sahibi olduk onun duasıyla diyor. Tıpta diyor hiç çaresi olmayan hastalıklar diyor çare bulduk diyor. Onun duasıyla diyor. En önemlisi şimdi insanlar diyor ki ya kardeşim bu adamın şey yok, sakallı yok, cübbesi yok. Ne, bu adam dua ediyormuş da efendim iyileşiyormuş. Ya kardeşim gidip araştırdınız mı? Biz burada Hodri Meydanı diyoruz. Bütün Türkiye'de ve dünyadaki bütün medyada çıkıp ahkam kesilen bütün hacı hoca diye geçinen bütün herkese diyoruz ki gelin kardeşim toplanın, hepiniz toplanın.
Bir şey yapın bakın, dua edin bakın, bir tane kör insanın gözleri açılsın bakalım. Ve Hz. Mehdi Aleyhisselam bir dua etsin, kör insanın gözleri açılacak mı açılmayacak mı? Buna cesaretiniz varsa buyurun. Hodri meydan diyoruz yani. Yapın bakalım. Bize dediler ki işte bir tanesi dedi ki ya işte falan ülkede bir adam çıkmış. İşte o adam Hz. Mehdi Aleyhisselam olduğu iddia ediliyor. Ne yapıyor bu adam? İşte insanlara şifa veriyor. Yani yaptığı şeyden şifa veriyor. Biz de araştırdık ve ne oluyor dedik yani. O ülkenin insanlarla gittik konuştuk. Yani ister inanın ister inanmayın değerli kardeşlerim. Şok oldum yani. Adam yani cübbesiyle, sarığıyla, sakalıyla Bismillahirrahmanirrahim diyor. Devenin idralinden suyu dolduruluyor ve insanlara şifa diye dağıtıyor bu insan. Binlerce insan gidip onun önünde yani diz çöküyor ve itaat ediyor. Ve inanılmaz bir şey yani. Ya biz burada ama biz diyoruz ki Hz. Mehdi Aleyhisselam hadis ve ayet mucibinde yaşamı sürdüren bir insandır. Ve yemeği katıksızdır. Yani yemeğine dahi katıksız bir şey oldu mu yemek yemeyecektir yani. O yemekleri bile katıksız olacak. Hz. Mehdi Aleyhisselam bu kadar net bir şekilde hani yüzünde yazılar yazacak, duası kabul olacak, insanlar ona hidayete erecek, hastalar şifa bulacak. Bunların hepsi Hz. Mehdi Aleyhisselam'da mevcut olması gereken. Ondan sonra bazı diğer kardeşlerimiz de şu şeyi yapıyor bize. Eleştiri yapıyorlar. Ya arkadaş yani tamam da güzel hoş anlatıyorsun da neden kardeşim yani şimdi sürekli aynı şahsı bizim karşımıza çıkarıyorsunuz? Ya biz yine söylüyoruz size. Yani bu kadar hadis-i şerifin bu kadar bir insanda birleşmesi sizce normal mi? Anormal bir şey mi? Siz kendiniz buna karar verin. Bir düşünün bakalım ya. Değerli kardeşlerim. Hz. Mehdi Aleyhisselam yani gelecek. Bu zamanda gelecek. Evet herkes bunda hemfikir. Bugün yolda bile gidiyorsunuz. Yani namaz kılmayan, oruç tutmayan veyahut da Allah Celle Celaluhu aslında yani inanıp da ama ibadet etmeyen bir şahsa bile soruyorsun, diyorsun ya bugün gerçekten olan biten olaylarda yani ne oluyor? Ya diyor ki işte kıyamet yaklaşmış diyor. Kardeşim kıyamet gelsin yani diyor. Ne olacak daha diyor. Şimdi tabii ki Hz. Mehdi Aleyhisselam gelmesinin iki tane şeyi vardır değerli kardeşlerim. Gelişmesi gereken olaylar vardır. İki türlü olaylar. Bir sosyal olaylar vardır. Bir de doğa olayları var değerli kardeşim. Sosyal olaylar gerçekleşmiş mi? Evet gerçekleşmiş kardeşim. Bunda hemfikiriz. Herkes bunda hemfikir. Nedir? İşte yüksek binalar inşa edilecek, zinalar çoğalacak diyor. Yüksek binalar çoğalmış, zinalar çoğalmış. Ondan sonra diyor yalancılar itibar edilecek, dürüstlerin sözlerine de itibar edilmeyecek. Yani yalancıların sözüne itibar edecek ama doğruların sözleri diyor hiçbir değer görmeyecek. Aynı bu zamanda değil mi ya değerli kardeşim? Bunlar sosyal olaylar yani. Depremler çoğalacak, işte felaketler çoğalacak, hastalıklar çoğalacak. Bunlar da yani doğada olması gereken olaylar değerli kardeşlerim. Şimdi bunların hepsini biz yaşanırken yani biz bunları görmezden geleceğiz. Çıkacağız buraya size biz eskiyi anlatacağız. 1400 yıl önce, 1500 yıl önce ve 500, 600 sene önce şöyle olmuş da böyle olmuş, bunu anlatacağız size ve bunu sizden avutacağız. Bizden bunu bekliyorlar değerli kardeşim. Peki bu Hz. Mehdi Aleyhisselam konusuna Aslında bilen alimler yok mu? Bilenler var tabii ki değerli kardeşim ama bu konuya giremiyorlar yani. Bu konuya girdiklerinde yani ben gördüm ya, kendim de şahit oldum yani. Ya sonu cezaevinde bitiyor ya da yani konuşturmuyorlar yani. Bitiyor insan yani. Yani bu konu tartışmasız bir şekilde kapatılıyor. Üzeri kapatılıyor. Bilinçli bir şekilde yani. Biz de ne yapıyoruz? Biz de bunu üzerine basa basa bunu anlatıyoruz değerli kardeşlerim. Ne diyoruz? Zaman Hz. Mehdi Aleyhisselam zamanıdır. Hz. Mehdi Aleyhisselam yaşıyor, yeryüzündedir. Sadece zuhur edecek günü bekliyor. Bazı kardeşlerimiz şunu söylüyorlar. Ya kardeşim Hz. Mehdi Aleyhisselam buradaysa, yaşıyorsa da niye bir dua etmiyor? Müslümanları korumuyor işte. Ne bileyim yani işte Allah'ın düşmanlarını niye yerle bir etmiyor? Kardeşim, değerli kardeşim, Allah Celle Celaluhu dünya onun dünyası. Yaratan, yaratıcı odur. O neye karar verirse o olur. Biz de bekliyoruz. Günümüzü bekliyoruz değerli kardeşim. Ne olacak, ne bitecek? Hep beraber izleyelim, görelim. Bütün ümmet-i Muhammed'e selamun aleyküm diyoruz tekrar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcınız olsun. Selamun aleyküm değerli kardeşler.